on beş Temmuz gecesi neler oldu? Askerlerin kışlası. Komutanım, bize haberleriniz varmış. Hemen koşa koşa geldik. Evet. Darbe yapacağız. Darbe mi? Darbe. Darbe dedi. Nasıl? Genelkurmay Başkanlığı'na darbe yapıyoruz. Hazırlanın. Hmm. Şimdi her şeye hazırlardı. Yollar kapanmıştı ve askerler Boğaz Köprüsü'nü ele geçirmişlerdi. Sonra da Gemer, Genelkurmaylık Başkanlığı'nda ateş sesleri duyurmuştu. Askerler ise polise polisler ise hemen harekete geçmeye başlamışlardı. Kamyoneti getirdik, hazırlanın. Şimdi hazırız. Şimdi gidebiliriz. Askerler Boğaz Köprüsü'ne gelmişlerdi. Ama beklemedikleri bir şey vardı. Savaş jeti. Bir ara halk ayaklanmaya başlamıştı. Ve halk ayaklanmıştı. Kimi şehit oldu, kimi gazi. on beş Temmuz gecesiydi. Sonra tanklar ateş etmeye başladı. Teker teker arabaların üstünden geçtiler. Kıymetli halkımız milyonlarca pahalı arabalarını tankların üstüne koydular. Polisler artık Boğaz Köprüsü'nün etrafını sarmışlardı. Kaçacak bir yerleri kalmamıştı askerlerin. Tanklar, askerler yakalamaya çalışıyorlardı. Evet. Sonra da diğer hainler ise Genelkurmay Başkanlığı'na gelmişlerdi. Burada ile çok az asker, üç dört asker vardı. Ama sayıca çok üstünlerdi. Tankları, savaş jetleri, her şeyleri vardı. Allah yardımcımız olsun. Sonra da tankların üstüne, askerler, silahların üstüne herkes saldırmaya başlamıştı. Sonra sabaha doğru darbeci hainler teslim olmuş. Sonra da sabaha doğru askerler darbeci hainleri yakalamışlardı. Ama bu Genelkurmay Başkanlığı'nda olmuştu. Şimdi gidip Boğaz Köprüsü'ne bakalım. Boğaz Köprüsü'nde çatışmalar devam ediyordu. Ama halk ve askerler ve polisler hala darbeci hainlerin üstüne üstüne gidiyordu.
Batu, bu burada ne yapıyor?
Ama onlar şey üstlerine saldırıyorlar. Sonra ise darbe Heh. Sonra ise darbeci hainler teslim olmuştu. Ve vatanımızı kurtarmıştık.